Kick, deep, boop, tick, beat, kick, deep, boop, tick, beat.
Bir zamanlar güneş ormanında çeşit çeşit hayvan uyum içinde yaşardı. Bu ormanda herkesin birbirine yardımı dokunurdu. Ancak bir sabah ormanın neşeli arılarından biri olan Pıtırcık kovanına döndüğünde çok şaşırdı. Kovanın bal depoları bomboştu. Pıtırcık hemen arkadaşlarına haber verdi. Ormandaki diğer hayvanlar bu duruma üzüldüler ve Pıtırcık'a yardım etmeye karar verdiler. Aralarından en akıllı ve cesur olan Sincap Çıt Çıt, "Endişelenme Pıtırcık, hep birlikte balını bulacağız," dedi. Çıt Çıt ve diğer hayvanlar hemen ipuçlarını aramaya koyuldu. İlk olarak kovanın etrafındaki izleri kontrol ettiler. Çıt Çıt yerde büyük pençe izleri fark etti. "Bu izler ayıya ait olabilir," diye düşündü. Hep birlikte izleri takip ettiler. Ayı dostları Boz, göl kenarında bir ağacın gölgesinde oturuyordu. Hmm, Boz, bal kovandan sen mi aldın?" Ee, diye sordu Pıtırcık. Hmm. Ayı Boz üzgün bir şekilde başını salladı. "Hayır, ben almadım ama dün gece birileri kovanın yakınında sesler çıkarıyordu. Ormandaki derin patikadan aşağıya doğru gittiklerini gördüm." Çıt Çıt ve Pıtırcık diğer hayvanlarla birlikte patikayı takip ettiler. Yol boyunca farklı izler buldular. Sonunda küçük bir mağaraya vardılar. Mağaranın içinde tilki Kurnaz elinde bal dolu bir kavanozla oturuyordu. Hayvanlar tilkiye bakarak "E neden başkasının balını aldın?" diye sordular. Kurnaz utangaç bir şekilde başını öne eğdi. "Balım kalmamıştı ve kovandan biraz bal almak kolay bir çözüm gibi göründü. Ama şimdi yanlış yaptığımı anlıyorum," dedi. Pıtırcık arkadaşlarına dönerek bir öneride bulundu. "Kurnaz balı geri koymalı ve birlikte çalışarak balı yeniden biriktirmeliyiz. Ama bu sefer her şeyi paylaşarak yapalım, böylece hepimiz mutlu oluruz," dedi. Kurnaz hatasını anlamıştı ve hemen Pıtırcık ile birlikte kovanın içindeki boş yerlere yeni çiçeklerden bal yapmak için çalışmaya başladı. Çıt Çıt ormanın en tatlı kokulu çiçeklerini bulup getirdi. Bozayı ise dallardan yaprakları temizleyerek kovanın etrafını düzenledi. Kısa bir süre sonra kovan bal kokmaya başladı. Pıtırcık Kurnaz'ın çabalarını görünce gülümsedi. "Artık herkes elinden geleni yaptı ve bu bal hepimizin emeği oldu," diye düşündü. O gün hayvanlar kovanın etrafında oturup birlikte vakit geçirirken Pıtırcık arkadaşlarıyla dost olmanın ve paylaşmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. O günden sonra Güneş Ormanı sadece mutlu bir yer olmakla kalmadı, aynı zamanda yardımlaşmanın en güzel örneğini yaşatan bir yuva haline geldi.
Varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda Miko adında sevimli bir tavşan yaşarmış. Miko çok neşeli, enerjik ve meraklı bir tavşanmış. Ama bir sorun varmış. Miko hala bez kullanıyormuş ve bez kullanmaktan hiç hoşlanmıyormuş. Bir gün Miko'nun annesi ona, "Miko artık büyük bir tavşansın, sana bir sürprizim var," demiş. Miko heyecanla gözlerini açmış. Annesi ona güzel mi güzel, parlak bir lazımlık hediye etmiş. Lazımlığın üstünde yıldızlar, aylar ve gökkuşağı süsleri varmış. Miko biraz şaşkın, biraz da meraklı bir şekilde "Bu da ne anne?" diye sormuş. Annesi gülümseyerek, "Bu sihirli bir lazımlık Miko. Ne zaman onu kullanırsan lazımlık sana bir sürpriz yapacak," demiş. Miko, sihirli lazımlığın ne yapabileceğini çok merak etmiş. Ama lazımlığa oturmak biraz korkutucu görünüyormuş. Miko, ya başarısız olursam, ya bir şeyler ters giderse diye endişelenmiş. Annesi nazikçe Miko'nun elini tutmuş ve şöyle demiş. "Her şeyin bir zamanı var yavrum. Lazımlığı denemekten korkma. Ben hep yanındayım." O gün Miko lazımlığını ilk kez denemeye karar vermiş. Başta biraz tedirginmiş ama annesi ona cesaret vermiş. Birkaç dakika bekledikten sonra Miko büyük bir başarıyla lazımlığını kullanmış. Tam o anda lazımlıktan minik bir ses gelmiş. "Çok iyi iş çıkardın Miko, harikasın." Miko şaşkın bir şekilde bakarken lazımlık gökkuşağı gibi renkli ışıklar saçmaya başlamış. Lazımlık Miko'ya bir de yıldız şeklinde bir çıkartma hediye etmiş. Miko çok mutlu olmuş. "Bu gerçekten sihirli bir lazımlıkmış," diye sevinçle zıplamış. Artık Miko her lazımlığını kullandığında yıldız şeklinde çıkartmalar biriktiriyormuş. O kadar çok çıkartma toplamış ki odasında kendi küçük yıldız panosunu yapmış. Bir süre sonra Miko artık beze ihtiyacı olmadığını fark etmiş. Lazımlığı kullanmayı öğrenmiş ve kendisiyle gurur duymuş. Miko'nun başarısı ormandaki diğer hayvanlara da ilham olmuş. Minik sincaplar, ayı yavruları ve hatta tembel kirpiler bile Miko'dan öğrenerek lazımlıklarını kullanmaya başlamışlar. Ve Miko sihirli lazımlığının sadece bir başlangıç olduğunu anlamış. Başlamak bazen korkutucu olabilir ama denemek her zaman en güzelidir. Miko ve arkadaşları o günden sonra ormanda mutluluk içinde yaşamışlar.
Küçük bir kasabada adı Fındık olan minik bir sincap yaşarmış. Fındık, ormandaki en hızlı ve en akıllı sincapın kendisi olduğunu düşünürmüş. O kadar gururluymuş ki diğer hayvanlarla oyun oynamaz, onlarla yiyeceklerini paylaşmazmış. Bir gün ormanda bir söylenti yayılmış. Büyük meşe ağacının altında bir hazine sandığı varmış. Bu sandık sadece gerçek arkadaşların birlikte çalışmasıyla açılabilirmiş. Fındık bunu duyunca heyecanlanmış. Hazineyi bulup herkesten önce açmayı hayal etmiş. Kimseye ihtiyacım yok diye düşünmüş ve hemen sandığı aramaya koyulmuş. Ormanın en derin, en gizli köşelerine kadar gitmiş. Nihayet büyük bir meşe ağacının altında bir sandık bulmuş. Sandığın üzerinde şu yazıyormuş. Bu sandığı açmak için en az üç dost gerek. Fındık gülmüş. Bunun bir yolu olmalı. Ben tek başıma açabilirim. Ama ne kadar denediyse olmamış. Sandık tek başına açılamayacak kadar ağırmış. Fındık uğraşırken yanından ormanın en mutlu tavşanı olan Zıp Zıp geçmiş. Zıp Zıp, "Ne yapıyorsun Fındık?" diye sormuş. Fındık kızgın bir şekilde yanıtlamış. Bu sandığı açmaya çalışıyorum ama yalnız yapamıyorum. Zıp Zıp gülümsemiş. Ee, yalnız olmaman gerekiyor zaten. Haydi birlikte deneyelim. Tam o sırada yanlarından küçük bir kirpi olan Mırç geçmiş. Mırç da yardım etmek istemiş. Üçü birlikte sandığın kilidini açmaya çalışmışlar ama kilit bir türlü açılmamış. Zıp Zıp kilidi dikkatlice incelemiş ve bir yazı daha görmüş. Bu sandık yalnızca herkes paylaşmaya hazır olduğunda açılır. Fındık bunun ne anlama geldiğini sormuş. Mırç gülerek yanıtlamış. Sandığın içindeki hazineyi paylaşmaya söz vermezsek açılmaz. Paylaşmak istediğimizi göstermeliyiz. Zıp Zıp ceplerinden birkaç havuç çıkarmış ve sandığın üstüne koymuş. Mırç topladığı birkaç böğürtleni eklemiş. Fındık ise ilk başta tereddüt etmiş ama sonra kendi cevizlerinden birini koymuş. Tam o anda sandık birden ışıldamış ve kapak kendiliğinden açılmış. İçinde rengarenk kurdeleler, parlayan taşlar ve bir not varmış. Notta şöyle yazıyormuş. En büyük hazine arkadaşlık ve paylaşmaktır. Bu hazine yalnızca dostların kalbinde parlar.
Fındık o an anlamış. Gerçek mutluluk, sahip olduğun şeyleri paylaşmak ve başkalarıyla dost olmakmış. O günden sonra Fındık, Zıp Zıp ve Mırç en iyi arkadaş olmuş. Birlikte yemeklerini paylaşır, oyunlar oynar ve birbirlerine yardım ederlermiş. Ve Fındık artık yalnız bir sincap değil, her zaman dostlarıyla mutlu bir sincap olmuş.